Esmayün Nebi, Esmayün Nebi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ismi şerifleri. Hazreti Camiun sallallahu aleyhi ve sellem, güzel tüm hasletleri üzerinde toplayan, toparlayıcı, şeriat ve hakikati birleştiren. Hazreti Muktefin sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlerin sonuncusu. Hazreti Mukfiyyin sallallahu aleyhi ve sellem, en faziletli peygamber. Hazreti Resulül Melahimi sallallahu aleyhi ve sellem, cihat, savaş peygamberi. Hazreti Resulü Rahati sallallahu aleyhi ve sellem, ilahi nimetlerle rahatlık veren peygamber. Hazreti Kamilun sallallahu aleyhi ve sellem, mahlukatın en kusursuz ve eksiksiz olanı. Hazreti İklilun sallallahu aleyhi ve sellem, hükümdarlık tacına sahip olan peygamber. Hazreti Müddessirun sallallahu aleyhi ve sellem, örtüye bürünen, tebliğ ve irşad esnasında ağır yüklere bürünen peygamber. Hazreti Müzzemmilun sallallahu aleyhi ve sellem, elbisesine bürünmüş haldeyken ilahi vahyi yüklenmiş olan. Hazreti Abdullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın kulu. Hazreti Habibullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın sevgilisi, kainatta Allah'ın en değer verdiği, sevdiği varlık.